geçen sene Ekim'de böyle şey bir sene olacak işte. Tam bir senedir seviyorum seni. Öyle böyle değil ama gerçekten seviyorum. Hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım. Ben seni uzaktan daha seviyordum öyle. Sen girdin hayatıma, sokuldun, birden mesaj attın. Her şeyi alkış ettin. Beni bitirdin. Mahvettin. şeyler yaşadık. Öyle ya da böyle, iyi veya kötü. Senin için bir hiçti ama benim için ömre bedeldi. Bilmiyorsun, anlamıyorsun beni. Belki acıyorsun bilmiyorum olabilir. Ama olmuyor işte. Unut bana mesela nefes alma der gibi. Keşke nefes alma deseler. İnanın daha kolay. Ne bileyim o kadar bunalıyorum ki ölmek düşünmüyorum. Ya hiçbir erkek için yapmadıklarını senin için yaptım. Ya, babamı sever mi bir seni? Bir şey bekledim mi senden? Yok. Bir kökürük yaptın mı? Yine bile dedim ki yapmadım. Söz vermiştin bana. Ne bileyim demiştim ben çocuğumu doğrusu adamımı sevmiştim. Sonra... Şarkımız vardı işte bu zaman ben sana bu acı Daha şey. sana ne dedim? sevmedim mı dedim? Ne olmadı dedi Yiptim beni bitti. Ben sana hiç oyunda oynamadım bak. Farklıyız ne bileyim? Bugün mesela sen okuldasın. Bu kadar kalım yanıyor, bilmiyorsun Her gece nasıl ağladım, bunu bilmiyorsun. İlk ben senin karşında da ağladım. Çok yere, hiç lira, hiç lira. Ama hiçbirini bilmiyorsun sen. Nasıl canımın yandığını bilmiyorsun. Sen çok bencisin. Sen kendini düşünüyorsun. Her de ben seni kaderinim. Biliyorsun ki... ...bir şansı versen... seni iyi de derecen yani buna değilim ben çok güzel değilim ben çok ne bileyim ama buna değerim. yani ben işte annenden sonra seni en çok seven insanım ben kötülüğünü de istemiyorum şu an ihtiyacım var ne sen umurumda olmaz gelirim ya cidden her şeyi yaparım ama hiç içmem bir şey bok gibi tadı var. İçmezdim. Demesim yetmiyor da içmeye ama içiyorum işte. Niye? Uyutmak için. Hatırlarınızın demişsiniz olabilir ki bir gün içeceğim, unutmak için, her şeyi anlatmak için içinde o kadar şeyler var ki. İçtim işte. Sen dört tane çilek sarhoş olamazsın işte. Olmuyor. Evet, sarhoş olmuyor. Salaman zaten. İçince unutulur mu? İnsan çok sevdiğin, en sevdiğini unutur mu? Unutmaz ki bile çıkmıyorsun ki aklımdan. Bilmiyorsun. Olmuyor Furkan. Unutamıyorum ki ben seni. Ağlamıyorsun. <laughs>